Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bu hesap bundan oynayacağım. Hemen bakalım. Toplayalım jetonları. Evet. iki yüz. Tamam. Ücretsiz ödülümüzü alalım. Altı mı? Başka bir şey varsaydım bari. Tamam. Bla bla bla. No, kötü. Hepsi güzel hoşuma ama almaya yetmiyor. Hmm. Tamam, yapacağımı anladım. Arkadaşlar üç maç kazanıp Meta Meta tutu atacağım maç istiyorum. O yüzden hızlıca dalıyorum. Evet, maç ilk gol bizden geliyor. Hiç risk edemeyeceğim. Ve ilk golü attım bile. Hiç de zorlu değil bir şeydir. Ateş. Nope. Neden? Dedi bana attan diye. Oh. Tanım iyileşti bile. Dedi. Aha. Şimdi. Şimdi sana da olabilir. Arkadaşlar tabii üç kişi olunca beni rahatlıkla öldürürler. Deren ona da, ona da yedi sana döveceğim. <laughs> Aha. Şimdi işte işte işte. Talarsın onu düşeriz. Aha. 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 Hadi at. İki kere çesi yüzünden golü kaçırdık. İnşallah bu golü atamazlar. Tabii. Süperim de doldu. Çok zor yeniliriz artık. Şimdi çarpsa ya. Nasıl? Döndük, dolaştık, elmasa döndük.
Kazandık arkadaşlar ama maçı. Hızlıca ikinci maça geçelim. Bakalım maç ikide ne nasıl olacak? Maç bence daha güzel karakterlerdendi. Bakalım yenebiliyor muyuz? Rakiplerin, şey, rakiplerin hem de seviyesi düşük. Bir tane altılıkları var sadece. Nasıl? Bastım ya onu. Onu bana ver. Bunu yükselteyim. Böyle. Yaptım. Tamam şurayı aç. Orta. Ve ilk dölü açtı arkadaşlar. Round ikiye geçtik. Dik dik dik. Oo. Yenildik. Dikkat edin. Bu dölü yiyebiliriz her an. Doğmam lazım. sekiz biçte doğarsa sorun olmay olmaz. Sunulu tez. Kaçtı zaten. Dedim bakayım siz. Ah, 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 ah. Çok aç. Olsa da. Hayır. Nasıl? Nasıl bu? Ay, basacağım sana da bu. Ya tabii ki zaten. Anladım da yani sen. Harita gidiyoruz. Kazandık yüksek ihtimalle maçı. Hadi. Alırsınız maçı. Yedim. Noob musunuz? Nesiniz? Atın dölü ya. İyi bari dölü açtılar. Harika. Arkadaşlar. Bu maçı da kazanalım. Hı. Bak bunlar biraz zorlayacak. Bak bro testim bile. Sırada testi var. Daryl. Hah. Hepsini tek başıma keserim. Demişim sanki. Oha. İmkansız bu. Duvar arkası. Tası diye değil. Ay. Ay ay. Yenersiniz, yenersiniz.
Noob musun nesin? Sizin yüzünüzden nasıl kaybedeceğiz?
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Satın sen. Nasıl ama ya? Arkadaşlar çok prolar yani. Bizimkiler de çok match özellikle. Match bir kere öyle oynanmaz. Arkadaşlar videoyu kesiyorum. Medyayı aldıktan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar dölü atabildik. Görevleri bitirdik. Şimdi taktiği deneyeceğiz. Ne? Var vedayı atalım. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Yeni videolar için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.